Kız bana çiçek gönder, böcek gönder. Teşekkür ederim Hira. Ve kredi kartımdan yedi bin lira çekiliyor. Şimdi konuşuyorum TikToker'la. Bunun diyor muhatabı Apple. Apple'a başvuruyoruz. Apple'dan geri dönüş yok. Yarın canlı işte desk bilmem neleri varmış. Bu nasıl bir sahtekarlık? Yani bu nasıl bir soygunculuk arkadaşım? Aa, hayatımda böyle bir şey görmedim. TikToker gelsen kredi kartı başka tele... Bütün anneler babalar beni bir iyi dinlesin bakayım. Hira bugün moladayken, online derste, biz de canlı yayındayken TikTok'a giriyor. Birisini, o bize gelen kızlardan birinin canlı yayınına giriyor. İşte evde olmayınca böyle bir şekilde giriliyor. Yani muhatapla konuşuyorsun. Yo, herkese genel teşekkür eder diyor. Ya genel teşekkürü var mı ya? Ya gelen küçücük bir kız yani. Ya ne kadar ayıp şeyler ya. Birçok arkadaşım Apple'dan parasını geri almış. Ee, umarım biz de alırız. <laughs> Yani çünkü ne bileyim ben. Yani hak etmediğiniz bir para çocukları böyle şeyler için kullanmayın. Çok ayıp ya. Yani ay hırsızlık resmen bu yani. Ha, resmen eğlence video şeyleri olan yer TikToker resmen <laughs> ben inanamıyorum yani şu an. Vallahi inanamıyorum. Çocuk bunun paralı olduğunu bilemez. Yani bu resmen soygunculuk. Yani ben başka bir şey ad veremedim. Bilmiyorum siz ne dersiniz. Yani anneleri babaları tabii ki uyarmak istiyorum. Artık kredi kartınızı mı iptal edersiniz? Çocuklara ne kadar ona tanımlı ve sen çocuğun iPad'inden yedi bin lira. Arkadaşlar bak, anneler babalar uyarıyorum. dokuz yüz elli, dokuz yüz elli, dokuz yüz elli, dokuz yüz elli sürekli para çekiliyor. Artık kartın gerçekten çok ayıp. Çocuklar hep bunda maruz kalıyor dedi. Bir tanesiyle konuştum. TikToker'cıyla. Nasıl maruz kalıyor ya? Ha böyle bir şey olabilir mi yani? Ne kadar ayıp, ne kadar günah.